Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile en iyisini oynuyoruz. Şöyle dördüncüyü yaptığımız gibi. Burada da beşincisi var. Ben misafir olarak seçtim. Çünkü Instagram şey adı neydi ya? O yerden hesap ekliyorsun, babamın hesabına gidiyor. Maalesef yapamıyorum. Ben o yüzden de böyle şey ekledim. Adı neydi? Ee, misafir modunu ekledim. Ve şimdi oyunumuza başlayalım. <coughs> Evet. Aa, kırk bir yazan çok iyi oynuyor. Ben normalde arkadaşlar bu silahları kullanırım.
Team match, let's go.
Şöyle gidiyoruz. Buradan geliyor. Tara tara tara. Ana. Bir. Oo, o neyle vurdu? Ha. Bunun yerine bunu alacağım. Evet. Bomba atarım da şimdi. Bekle, şuradan geçeyim, bomba atayım. Diğeri daha hızlı sıkıyor arkadaşlar. Bunu seçeceğim ben. Vurulduk. Ama iki leşimiz var. Şöyle. Leş gibi kokuyan adamlar. Şimdi şuradan gidiyor. Nereden sıkıyor adam? E git. Ağzını sıçtı adam. Bak orada orada. Şerefsiz. Bomba bomba.
Oğlum sandım oradan çıkacak ya. Öf. Yendik. Bunlar insanlar gelince onları vuracağız. Ay ben senin bomban gel. Ananı diğer tarafa geldi. Ben senin var ya. <clears throat> Bekle dur dur. Oo. Canıma değsin. Nereden sıkıyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öldü bile adam. Nereden sıkıyor? Oo. Oğlum dürbün alırken daha iyi sıkıyormuş. Yere sıkmasaydı şimdi ağzını sıçacaktım da. Arkadaşlar orada görüyor musunuz? Adam neyle vuruyor lan? Oha! Dur dur. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Öldü o. Bir numara öldürdü. Aferin bir numara. Teşekkürler. Seni görmüşümdür neyse. <clears throat> Senin ben şimdi ağzına sıçacağım. Onu daha görmedim lan adamı ben.
Is over, and the red team is in the lead.
Öldü. Bir ses geliyor. Ben de diyorum adam önden sıkıyor, arkadan sıkıyormuş. Arkadaşlar bir saniye. Devam ediyoruz. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Aha. Hareket etmeden arkadan öldük.
Sana diyorum ki kapatma.
Arkadaşlar bir sessizlik oldu. Hadi bakalım. <clears throat> Sen öyle sıkmaya devam et eşek. Oha, kaç tane verdin oğlum? Ağzına.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Şöyle. Lan lan. <clears throat> Oha oha oha. Öleceksin öleceksin iki numara. Oy. Ama benim çok çok az canım vardı yani. Ne diyebilirim?
Red team victory.
Kazandılar işte. Yeter. Bakalım. Arkadaşlar on iki Erdoğan yirmi iki elli beş elli seksen sekiz on iki kişi vurmuş. Bense dokuz. Ezmo Muhammed Ez Muhammed yedi yüz şey yedi bin iki yüz yirmi bir yedi kişi vurmuş. Ben de dokuz. Yani onlardan en iyisi Hüseyin Neroğlu. Oğlu dört. Onlar kazanmış. Arkadaşlar bir serinin daha maçına var mıyız? Varız diyenler <clears throat> abone olsun. Bir şey yokuz diyenler like atsın. Bakalım. Bekliyorum. Görüşürüz.